Birazdan burada olacak.
Afiyet olsun.
Bu arada içecek bir şey ikram edebilir miyim? Menümüz oldukça zengin.
Her şey yolunda mı?
Evet, evet gayet iyi. Sen nasılsın?
Evet, iyi. Her şey yolunda.
Güzel. Ee, bak e, orada seninle konuşmak isteyen birkaç kişi var.
Tamam.
Tamam.
Anladım.
Evet, nerede kalmıştık?
Onu gördüm. Geldiğiniz için teşekkürler, memnun oldum.
Hiç sorun değil, bizim için zevk.
Hikaye dinlemek mi istiyorsunuz?
Ne tür bir hikaye?
Pek çok insan eski boks maçı hikayelerimi dinlemeyi sever.
Belki sonra.
Tamam.
Ben Lou DiBella. Bu Elsie Luco. Kendisi Mason Dixon'ın menajeri. Oturup bize katılır mısın?
Elbette.
Lütfen. Biliyor musun, Mason Dixon'ın promosyon kontratı elimizde. Kendisi büyük bir hayranım.
Sahi mi?
Ve yeniden dövüşmek istediğini duyduğumuzda kendisi bir şey ayarlamayı düşündü. Özel bir maç gibi. Tam birinci sınıf bir gösteri maçı.
Neden ben?
Sana çok saygı duyuyor, tamam mı? Ve dürüst olmam gerek. O bilgisayar maçı insanları meraklandırdı. Bu çok heyecan verici olabilir.
Evet ama dayak yiyip küçük düşmek benim için pek ilgi çekici değil.
Ya bu olmayacak. Bu hiç olmayacak. Hayır.
İşin aslında benim düşündüğüm daha çok şey gibi. Küçük, çok küçük maçlardı. Küçük şeyler, büyük maçlar değil.
Aha.
Küçük maçlar, oldukça yerel şeyler. Anladınız mı? Yerel şeyler.
Bu iyi bir fikir ama bunu büyük olarak görme. Dediğimi bir düşün, bir gösteri maçı. Bunu gösterişli bir çalışma seansı olarak düşün.
Hı.
Ve işte hoşuna gideceğini sandığım bir şey. Gelirin bir bölümünü bağış olarak vereceğiz.
Bu her zaman iyidir.
Evet, vermek iyi bir şey.
Evet. Peki bu nerede olacak?
Las Vegas.
Las Vegas. Güzel ve sıcak. Bu soğuk seni öldürüyor olmalı.
Biraz serin.
Sıcak havada daha iyi hareket edersin biliyorsun.
Evet.
En azından anlatacağın yeni hikayelerin olur.
Bunu gerçekten düşünmem gerek.
Kesinlikle.
Mahsuru var mı?
Anlıyorum.
Sorun değil.
Sorun değil.
Şimdi gitmem gerek. Siz de siparişinizi verebilirsiniz.
Ne tavsiye edersin?
Hepsi yenilir şeyler.
<laughs> Tamam. Teşekkürler. Eh, kabul edecek. Dixon'ın onunla karşılaştığını düşünsene.
Kesinlikle.
Öldürürdü.
Şaka değil.
Öldürürdü.
Biliyor musun, kafam karıştı. Bunun olacağı hiç aklıma gelmemişti.
Ama istediğin şey buydu değil mi?
Bilmiyorum. Yani bazen konuşuyorum ve konuşuyorum, söylediğimin doğru olduğunu düşünüyorum ama sonra... Yani kendime bakıyorum ve artık neyin doğru olduğundan emin olamıyorum. Birdenbire bu delice dövüşme fikrine kapıldım. Ne demek şimdi bu ha? İnsanların karşısına çıkmak gerçekten umurumda mı? Yoksa oğlumun ne diyeceği ya da kendi egom mu önemli? Ya da eski acılarını yerine yenilerini koymaya çalışan yaşlı bir aptal mıyım? Bilmiyorum ben. Ben, ben bilmiyorum.
Bak, genelde fazla konuşan biri değilimdir. Genelde ben dinlerim ve bakarım. Ama bu sen olduğun için, yani bir parçan hala öylesine hayat dolu ki, yani hepimiz bu duyguya, bu ateşe sahip olabiliriz ama genelde kullanma şansımız olmaz ve sonra da sönüp gider. Ama sen yapabilirsin. Senin eline böyle bir fırsat geçti. Bu yüzden bunu yap. Neden olmasın? Yani seni sen yapan bu. Sen her zaman böyle olacaksın. Ve sen hazır olana kadar da yerini bir başkasına bırakmamalısın. Bunun diğer insanlar için nasıl göründüğü hiç önemli değil. Önemli olan senin için nasıl göründüğü. Rocky. Rocky, bana bak. Söyler misin bu sana nasıl görünüyor? Eğer bu senin yapmak istediğin bir şeyse ya da bu senin yapmak zorunda olduğun bir şeyse, öyleyse yapmak zorundasın. Savaşçılar savaşır. Beni yumruklamayacaksın değil mi? <laughs>
<laughs>
Tamam, benden bıkmaya başlamadan gitsem iyi olacak. Yarın görüşürüz.
Teşekkürler. Savaşçılar savaşır demek.